Herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl yıkılmayız dedik, yıkıldık ama artık böyle bir enerjik bir giriş yapamıyorum. Çünkü ben gerçekten çökmüş bir vaziyetteyim. Yani psikolojim allak bullak oldu. Kendimi tanıyamıyorum artık. Çıkıp gezdiğimiz yerler, sosyalliğimiz, her şeyin bir anda bitmesi, berberlerin kapanması bile çok büyük etki yaptı bende. Dediklerine göre yok ikinci bir dalga gelecekmiş, işte insanlar daha çok hastalanacakmış falan filan. Zaten evde dura dura kendim hastalandım. İlk başlarda eğlenceliydi. Gerçekten eğlenceliydi. Karantinadır, makarasıdır, kukarasıdır. Ama işin ciddiyeti 2 hafta, 3 hafta sonra binmeye başladı. Şimdi de yaklaşık 1,5 ay oldu. İnsanlar yavaş yavaş salmaya başladı. İnsanlar dışarı çıkmaya başladı. İkinci dalgayı da biz yaratacağız gibi. Bilmiyorum ne yapacağız. Yani çalıştığımız işin bile artık böyle bir tadı tuzu kalmadı diyebilirim. Şu an evde çalışıyorum. Şirkette çalışmayı tercih ederim. O kalabalık, o gırgır şamata, o böyle yardımlaşarak çalışmak gerçekten daha verimli oluyor. Biraz muhabbet etmek istedim. Başarının sırrını araştırdım bu karantina dönemlerinde. İzlediğim filmlerden, okuduğum makalelerden başarılı olmanın önemli etkenliklerden bir tanesi de yalnız olmamak. Yani hiçbir insan yalnız başına başarılı olamaz. Bunu anladım. Yıllardır yapmak istediğim şey buydu. Yalnız başıma başarılı olmak de olmuyor. Gördüğüm kadarıyla her başarılı bireyin arkasında bir kadın ya da bir erkek kesinlikle var. Başarıyı getirenler, destekleyenlerdir. Çok net. Gerçekten arkadaşlıkların da çok önemli olduğunu gördüm. Arkadaşlarımdan bir destek görmesem de en başlarında, sonralarında tabii ki de çok desteklerini gördüm. Çok yakın olmayan arkadaşlarımın bile desteklerini gördüm açıkçası. Çok samimiyim dediğim arkadaşlarımınkini görmedim mesela. Öyle oldu. Kızıp ya da kimseye söylemezsin bu durumda. Sonuçta herkesin kendi bir hayatı var. Kendi bir düşünce yapısı. Belki senin bu yaptıkların ona utanç kaynağı olabilir. Anladın mı? Utanabilir yani. Olabilir. Onun çevresi belki bu tarz şeylerin, video çekip atma şeylerini sevmeyebilir ve onunla dalga geçebilir. Bu da ondan çekinebilir. Ama arkadaşlık, dostluk bu değil diye düşünüyorum. Bir şekilde başarının sırrının dostluk, arkadaşlık, sevgililik, çevrenin olmalı. Başarının sırlarından bir tanesi bu olduğunu düşünüyorum. İkincisi vazgeçmemek. Yani süreklilik. Bana soracaksanız benim hiçbir zaman hiçbir işte bir sürekliliğim olmadı. Bir hedef koyardım. O hedefi tamamladıktan sonra ya sıkılırdım ya bunalırdım. İkizler Burcu olmak çok zor. Başarılı olmak için devamlılığı koruyacağız. Tabii arkadaşlarımızla. Üçüncü etken ise ailenin sana desteği, akrabalarının desteği psikolojik olarak etken olabiliyor sizde. Başarılı olmak istiyorsanız bu üç şeyin hayatınızda büyük bir rolü olmalı. Bizde işte kararlılık birazcık sıkıntı.
Öyle işte. Psikolojim bozuldu. Ne yapacağım böyle bilmiyorum. Sadece boş boş bakıyorum. Sarılmayı özledim ben. Her şeyden önce. Ne kadar güzel şeylermiş ya. Dışarı çıkıp oturmak, kahve içmek. Gerçekten bizi biz yapan şeylerden bir tanesi buymuş diye düşünüyorum. İnsanları kıranlar, üzenler şimdi o insanların kıymetini daha çok iyi anlıyordur diye düşünüyorum. Dökülüyoruz iyice. Toparlanmaya çalışacağız. İnsanlar neler yapacak çok merak ediyorum. Bu süreç bittikten sonra bir anda bir yere doluşacaklarını düşünüyorum. Ben bunu yapmam diyenin bunu yapacağını düşünüyorum. Mesela burpee jumping yapmayı sevmeyen bir insan kesinlikle burpee jumping yapacağım ben diyordur yani. Benim var mı? Gezmek istediğim yerler var. Daha çok dışarıda video çekmek istiyorum. Daha çok stok yapmak istiyorum. Hiç aklıma gelmezdi ya böyle bir şey olacağı. Bundan 2 yıl önce söyleyecekler ki dünyada bir salgın olacak ve kimse dışarı çıkamayacak. Hiç kimseyi dışarı çıkarmayacaklar. Salgın o kadar öldürücü etkisi olacak ki ve bulaşıcı etkisi olacak ki insanlar korkusundan evlerinden adım atamayacaklar deseler <laughs> şaka mı yapıyorsun ya falan derdim herhalde. Hayırdır falan derdim. Ama gerçekten bu yaşandı. Bu şu an yaşanıyor. Düşünsenize. Virüs mutasyona uğruyor. Ve bir sonraki dalgada insanlar düşünme yetisini kaybediyor. Yani bir nevi zombiliğe dönüyor. Yani böyle bir şey mümkün mü? Virüs mutasyona uğrayabilir. Bazı filmlerde mutasyona uğrayan bazı virüsler çocuklara özel güçler veriyor. Böyle bir şey olabilir mi? Sadece filmlerde olur. Ama zombi daha yakın gibi. Bir başladık. Ocak ayında depremlerle. Bir okulda toprak kayması oldu. Çığ düştü. Elazığ depremi oldu. Avustralya yangını. Hayvanlar da zarar gördü. Bu virüs bir anda patlak verdi. Bizim doğaya çektirdiğimiz acıların geri dönüşü mü acaba? Durup durup bir insan neden yarasa yer ki? Tavuk ye. Çok kötü. Ramazan nasıl gidiyor? Oruç tutuyorsunuz mu? Yoksa tutmuyorsunuz mu? Kafirler! Bir ay boyunca yiyip içip alkol alıp bütün günahları yapıp bir ay boyunca ya ben alkol içmeyeyim işte orucumu tutayım da cennetin kapıları bana ardına kadar açılsın. Açılsın mı? Ah! Ah! Açıldı mı? <laughs> Çok gülmeyelim. Yani şimdi orucumuz da bozulmasın. Mesela Netflix'te Aşk 101 diye bir Türklerin yaptığı diziyi size övmek istiyorum. Netflix'e uygun dizi olarak ilk defa bu kadar güzel bir dizi gördüm. Karakterleri çok güzel oturmuş. Çok güzel bir hikayesi var. Çok sürükleyici. Oyuncular da lok diye oturmuş. Osman'ı tutuyorum ben. Yani izleyebilirsiniz arkadaşlar bu efsane dizi. Bunu öneriyorum size. TikTok videosu çektim birkaç tane. TikTok güzel. Tüm günümü TikTok izleyerek geçiriyorum. Artık insanlar ne salaklık yapmış. <laughs> Ben daha salağını nasıl yapabilirim? <laughs> Bu şekilde eğleniyorlar gibi düşünüyorum.
Bilmiyorum eğleniyorlar mı ama yani bayağı indiren ünlüler olsun ne bileyim. Ya canı sıkılan herkes indirir mesela ya. Eğer ben izlemiyorum desem bile fake hesap açar izlerdim büyük bir ihtimal. TikTok çünkü. <laughs> O kadar çok çeşit var ki anlatamam yani. <laughs> Neyse benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.